Herkese selam. Bugün tarihler yirmi dört Şubat'ı gösteriyor. Gece saat bir buçuk iki civarı. <clears throat> Hala evlerimize gidemiyoruz. Şu an bu videoyu da arabanın içinde çekiyorum. Açıkçası bu videoyu yapmamın sebebi de ileride tekrar açıp baktığımda nelerin yaşandığını hatırlamak ve bunları kayıt altında tutmak. altı Şubat saat sabaha karşı dört on yedide bir deprem meydana geldi. Maraş merkez üssü ve daha sonra <clears throat> iki günde de saat bir buçukta aynı şekilde gene büyük bir deprem yaşandı, iki gün üst üste. on ilimizi etkileyen büyük bir felaket. Birçok yıkım oldu. Hatay, Maraş, Malatya, Elazığ, Gaziantep, Diyarbakır, Şanlıurfa, Adana ve Türkiye'de birçok insan vefat etti. Aşırı üzücü bir durum. Türkiye'de birçok <clears throat> yardım sefer, seferberlikleri başladı. Bağışlar toplandı. Herkes elinden geleni yaptı. Türk milleti vatanseverdir. Yani her ne kadar kendi içimizde kavga da etsek, anlaşamasak da sağcısı, solcusu, demokratik görüşlü veyahut zıt görüşlü, hükümet yanlısı veya değil, bugün de yan yana olmaya çalıştı. Benim bile çevremde, akrabamda gidip bizzat Kızılay gönüllüsü olanlar oldu. Ve daha birçok şey. Açıkçası psikolojimiz de bozuldu. <laughs> Yani durduğumuz yerde sallanıyoruz gibi oluyor. Hani çok farklı bir deneyim. Habire sanki bir şeyler olacak, çatı başınıza düşecekmiş hissi. Nerede olsanız rahat kalamıyorsunuz, işe dönemiyorsunuz. Yani bilgisayarın başına oturuyorum, biraz çalışayım diyorum ve ardından tekrar sallanıyorsunuz. Acayip bir durum. Merkez üslerinden biraz uzaktayız. Hani yaklaşık seksen yüz kilometre, fazla da değil.
Aşırı hissediliyor yani ee, ki merkez üssü olan Hatay, özellikle Maraş, e, bu gibi şehirlerde çok daha etkili. Oralara bizzat şehir şehir dolaşan bağlantım var, bağlantılarım var. Ee, Hatay'da polis bir arkadaşım var ve daha Türkiye'nin aslında birçok yerinde bağlantım var. Ve deprem bölgesindeki bağlantılarım oluşan tahribatın, kayıpların çok fazla olduğunu söylüyor. Ve açıkçası medyaya yansıyan şeylerin de doğru olmadığını e, düşünüyorum ve benim konuştuğum insanlar da düşünüyor. Bugünlerde kırk bin ve kırk beş bin e, civarında ölü sayısından bahsediliyor. Lakin bu sayının çok daha fazla olduğunu söylüyorlar. E, bu video asla bir protesto videosu ya da <laughs> ya veyahut kötü niyetli bir video değil. Sadece e, bir anıyı sizinle paylaşıyorum. Bir olan bir şeyi paylaşıyorum. Bugün dediğim gibi yirmi dört Şubat, yeni geçtik bugüne ve saat iki. Sallantılar, artçı depremler devam ediyor. yedi bin sekiz bin civarında deprem oldu bu bölgede. Şu an merkez üslerine de yakın bir yerdeyim. Ee, Gaziantep'teyim. Açıkçası akrabalarımızda vefat edenler oldu. Arkadaşlarımdan enkaz altında kalanlar oldu. Ee, ve hani o kadar yetersiz bir durum oluştu ki insanlar tamamen kötü durumdalar. <clears throat> Yani inanın kötü, kötü durumdalar çünkü çadırlar yetersiz, yeterli konteynermiş vesaire, her şey yetersiz kalıyor. Tamam, evet, yardımlar var. Ee, devlet devleti Allah yani devletimizi Allah başımızdan eksik etmesin. Tabii ki de ellerinden geleni yapıyorlar. Yaptıklarına da hepimiz şahidiz. Bunda asla bir şey yok. Ee, lakin yetersiz kalınan durumlar var. Kimse beklemiyordu tabii ki de on ilde yıkımların olacağını, bu kadar büyük bir tahribatın olacağını. Lakin olan oldu. Açıkçası bu videoyu izleyenlere de hani gelecekte bu video kalacaktır YouTube'da. Ee, bu yaşanılanların unutulmasını kimse istemez. Yeni kentleşmeler olacaktır. Bu yıkım bittikten sonra önümüzdeki yıllarda yeni binalar inşa edilecektir. Birçok şey e, düzeltilecektir. Lakin giden gitti. Kalanların da psikolojisi bozuldu tabii. Yani yatağa girdiğinizde sallandığınızı düşünün habire. Gözlerimi kapattığımda sallanıyorum.
Ee, yanımdaki insanlar habire bunun korkusu içinde. Etrafımızdaki e, olsun, sokağa dökülen insanlar, trafik aşırı kalabalık. Her şey sanki buslu, buslu yani. Hiçbir şey belli değil. dört on yedi depremi, bir buçuk saat bir buçuktaki bir sonraki gün deprem. Ardından iki üç gün önce gene yirmi ya da yirmi bir Şubat'ta Hatay'da altı nokta dört gene oldu. Ee, herkes bitti zannediyor, işlerimize dönüyoruz. Efendime söyleyeyim, bilgisayarlarımıza oturuyoruz ve her şeyin normale döndüğünü düşünüyoruz ama olmuyor. Tekrar bir şeylerden patlak veriyor. Ve tekrar dışarı çıkıyoruz. Ee, güvenli kalmayı istiyoruz. Kayıplarımızın olmamasını istiyoruz. İnsan korkuyor yani. Her an bir şey olacakmış gibi. Yani çok çok tuhaf bir durumun içindeyiz. Hiçbir bina sanki dayanıklı değil gibi. Hani öyle yapılar, öyle inşaatlara şahit olduk ki kumdan binalar, en ufak bir sarsıntıda yıkılan, hemen kirişi çatlayan ve yıkılan binalar, maldan çalanlar. Açıkçası birçok kötü şey yaşandı. Birçok ölüm var. Yani o yerleri gezen arkadaşlarımdan bir tanesi seksen yüz bin altında ölüm beklemiyorum dedi. Yani binaların sayısına, yıkımlara bakarak. Bir başka arkadaşım yani dört yüz bin civarında diye söyledi. Hani bu ne kadar şey, bir, bir şey bilmiyorum. Bu asla resmi bir veri değil. Sadece insanların yorumu. Bu da yanlış anlaşılmasın. Açıkçası yani böyle büyük bir tahribatın yaşanmasından sonra yani insanların artık bir şeyleri düşünebileceğini yani düşünüyoruz. <laughs> Geçmişte imar affı çıktığında sevinen halk şimdi enkazların altında kaldı ve şimdi tam tersine her şeyin kötü olduğundan bahsediyorlar. Evet, keşke hani o imar affı çıkmasaydı, o an o halk memnun olmasaydı, onunla iyi bir şey gibi bakmasaydı ona da keşke bu kadar vefatımız olmasaydı. Açıkçası Türkiye hepimizin, yani senin, benim, bütün vatandaşların memleketi.
İnsanın elinden hiçbir şey gelmiyor. Bazen sadece izlemek geliyor. İnsanlar normale döndüğünü düşünüyor, binalara giriyorlar ve tekrar yıkılıyor, altlarında kalıyor. Yorgun binalar üç nokta dört, dört nokta bilmem kaç, bunun gibi normalde yıkılmayacak büyüklükteki deprem e, büyüklüğünde diyeyim yıkılıyor. Tanıdığım herkes korkmuş durumda. Hiç kimse sağlıklı düşünemiyor. Buna kendim de dahil. Bir yandan işleri yürütmeye çalışıyorum. Etrafımdakilerle öyle, herkes kendi işiyle meşgul olmaya çalışıyor. Çünkü, çünkü hayat bir yandan devam ediyor. Ve biliyorsunuz hayat zaten normalde acımasız ki böyle büyük bir afette çok daha acımasız bir duruma düşüyor. Etrafta çadırlar görüyorsunuz habire, insanların e, hayat mücadelesi. Kendimizin de aynı yekeza hayat mücadelesi, uğraşıp uğraşıp duruyoruz. Yani umarım her şey en kısa zamanda düzelir. Şubat ayının başında başladı ve hala devam ediyor. Korkular, artçılar, sallantılar bir ayı bulmak üzere. Üçüncü haftadayız ve bu hafta bittikten sonra dördüncü haftaya girecek. Uf, aşırı kötü bir durum. Bugün yirmi dört Şubat. Depremden sonra on sekiz gün geçti. Bu anıyı buraya bırakıyorum. Ve umarım Türkiye'miz için her şey çok daha iyi olur. Yeni yapılar, yeni güzel yapılar, depreme dayanıklı yapılar, çok katlı olmayan binalar, tahribatı az olabilecek, yıkılsa bile az olacak binaları temenni ediyoruz. İnsanların yaşamlarını ucuza satmamalarını temenni ediyoruz. O binaları yapan o müteahhitler nasıl bir vicdan sahipleri ki hala nefes alabiliyorlar yani o kadar yıkım. Yok biz böyle bir deprem beklemiyorduk, şu bu, sallamayın. Yani sallamayın. Bu kadar fazla yıkım olması normal değil. Merkez üssü olmayan şehirlerde yıkımların olması normal değil. Bilim adamlarımız Naci Görür, İlber Ortaylı uyarıyorlar. Türkiye bir deprem bölgesi, sürprizler beklemeyin diyorlar. Bunu ben düşünmeyeceğim, benim işim değil bu. Sen düşüneceksin sayın müteahhit, sen düşüneceksin sayın mühendis, oradaki şef, oradaki işçi. Hepiniz mi diliniz düğümlendi? Kimsenin mi sesi çıkmadı o taşıyıcı kolonun içerisine köpük koymayı? Hanginizin içi rahat etti?
Emir alan ne diyor? Bana bu emredildi. Emir veren işte üst, e, müşterimiz fazla mal kullanmayın dedi. Müşteri <laughs> bu mu yani? Denetimci, denetimci o binayı denetleyen adam torpille mi ya da korkuyla mı yönetildi? Can kaybının ötesine mi geçti? Demek ki geçti. Umarım yeni dönemde her şey daha farklı olur. Yeni yapılacak olan binalarda daha farklı olur. Umarım evlerimize girip çatı başımıza yıkılacak mı korkusuyla evde kalmayız. Umarım bu afet artık ikinin üzerine çıkmadan artçılar hızlı bir şekilde yani <clears throat> sönerek, yani gücü sönerek biter ve hepimiz kurtuluruz. Çünkü böyle zorlu bir dönemde hele ki arkasında belli bir maddiyatı olmayan, efendime söyleyeyim belli bir maddiyatı olmayan, belli bir e, işi olmayan, devam ettiremeyen insanlar olsun. Hani o kadar mal kaybı, hani bunu kimse düşünmüyor ama kaç milyonluk evler yıkıldı. Bu insanlar yıllarca çalışarak o evleri aldılar. Ve DASK sigorta komedi rakamlar çıkartıyor. Bu sigorta şirketini kötülediğimden ötürü değil. Zaten onun üzerinden anlaşma sağlanıyor. Komedi rakamlar. Adam beş milyonluk eve üç yüz bin dört yüz bin geride ödeme yapılacak. Ne yapacak bu binayı? Hadi diyorum adamın can kaybı yok. Mal da canın yongasıdır. Eğri oturup doğru konuşmak gerek. Bu deprem afeti bittikten sonra e, herkes normal hayatına döndüğünde her zaman olduğu gibi para, ekonomi konuşulacak. Bu insanlar da herkes bunu konuşacak. Hadi yerine koyun bakalım. Burada kimseye laf söylemiyorum asla. Hadi yerine konulsun. Ne kadar konulacak? Yıllarca verilen emekler. Tabii her şey dürüstçe, adabınca, ahlakınca yapılsaydı böyle mi olurdu? Olmazdı. Ha olurdu, az olurdu. üç yerine işte yok ben milyon T L karlar yapacağım yerine yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin kar yapayım deyip ama işim düzgün olsun demek varken diğer yöntemi seçenler, problem bu. Denetimciler, problem bunlar. Dediğim gibi mesele konuş konuş uzar. Tek istediğim şey yeni dönemde, yeni yapılan binalarda olan oldu, biten bitti. Yeni yapılan binalarda, yeni dönemde umarım her şey daha güzel olur. Hepimiz aydınlığa çıkarız umarım. Herkese teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. Tüm Türkiye'mize tekrardan geçmiş olsun.